Hah, buldum pembe kameramı. Şöyle masanın üstüne koyalım. Şeyler çekmiştim. Hadi.
Üç.
Bu ya.
Hadi dur, hadi yapabilirsin. Tekrar tekrar tekrar, baştan baştan.
Aa, kamerayı unuttum. Kamera, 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 kamera. Başlayayım mı?
Başla başla. <laughs> Tamam hadi baştan hadi.
Evet.
Hadi hadi gülmeden yap. Hadi hadi hadi.
Böyle bir gözümü.
Hadi gülme. Hadi gülme gülme. Aa sen de kimsin? Hayır. Kaçma. Kovalıyor. Kovalıyor beni. Kaçtım. Kaçtım. Ha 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 ha. Üç.
Sen şimdi görürsün.
Üç. Aa! Sen nasıl geldin? Hemen içeri gireyim. Dur biraz yavaş koş, yavaş koş.
Bebek, bebek.
Ben hızlı koşacağım, sen yavaş koş.
Gel buraya. Çocuk gel buraya. Bebek, çocuk gel buraya.
Kapattı. Ha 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 ha. Üç.
Anne bu kadar da yok. Başka yer var ki.
Oh beni zor buldu. Oh gitti şimdi. Üç. Aa, sen beni nasıl gördün? Hayır geliyor geliyor. <laughs> Nereye gidiyor? Gel. Ay.